Merhabalar. Sizce sınır koymak ve kendinizi korumak ne demek? Hoşunuza gitmeyen eylemlere ve davranışlara nasıl sınır koyuyorsunuz? Küserek mi? Duvar örerek ve ulaşılmaz olarak mı? Haklılığınızı ispat etmeye çalışarak mı? Laf sokarak mı? Mimiklerinizle mi? Haddini bildirerek mi? Karşı tarafı aforoz edip dışlayarak mı? Canınız yanınca karşı tarafın canını yakmaya hak görür müsünüz kendinizde? Suçlayarak mı? Yargılayarak mı? Duygusal tehditler söyleyerek mi? Benim istediğim gibi davranmazsan seni sevmem ya da güç savaşına girerek mi? Şimdi tüm bu sınır koymak için saydığım bu yöntemler sağlıklı sınır koyma tepkileri değildir. Her biri güvende hissetmediğimiz için, kendimizi korumak için geliştirdiğimiz hayatta kalma yollarıdır. Çünkü sağlıklı sınırları ancak güvende hissettiğimiz zaman koyabiliriz. Güvende hissetmediğimizde ilkel beynimiz tetiklendiği için karşı tarafı düşman ve tehdit gibi algılıyoruz. Kendimizi bir savaşta hissediyoruz ve düşünmeden tepki veriyoruz. Sağlıklı sınır, karşı tarafın davranışını tehdit olarak algılayıp kendimizi korumak için kendimizi kapatmak değildir. Konuşmadan, müzakere etmeden, iletişime tamamen kendimizi kapattığımız hal, tehdit algıladığımız ve hayatta kalma enerjisine geçtiğimiz haldir. Hayatta kalma enerjisinde olduğumda otomatik bir yerden tepki veririm. Güvende hissettiğimde ve yaşam enerjisinde olduğumda yanıt veririm. Tepki vermek ve yanıt vermek iki ayrı şeydir. Eğer çatışma durumlarında kendinizi güvende hissetmiyorsanız bu karşı tarafla ilgili değildir çoğu zaman. Burada karşı tarafın davranışlarına odaklanmak yerine kendi güvenlik hissimizi arttırmaya çaba koymak çok daha iyi ve bizi geliştiren bir seçenek. Peki ne yapacağız? İlk adım kendi bedenimizin güvende hissetme haline odaklanacağız. Nerelerde ben tetikleniyorum? Korku nerede ve hangi durumlarda geliyor? Hangi mesafe beni geriyor ve ben hangi mesafede daha rahat ve güvende oluyorum? Hoşlanmadığınız durumu net bir şekilde ortaya koymayı adım adım öğrenmek için kendinizi ve bedeninizi gözlemlemeye başlayın. Güvende hissettikçe iletişimde kalarak hoşlanmadığınız şeyleri de rahatlıkla söylemeye başladığınızı göreceksiniz. Lütfen şunu hep hatırlayın. Sağlıklı sınırlara niye ihtiyacımız vardır? İletişim ve bağ kurmak için ihtiyacımız vardır. Sınırların işlevi iletişimi sürdürmektir. Çatıştığımız durumlarda iki taraf için de orta bir yol bulabilmektir. Ki böylelikle ilişki devam edebilsin. Yanlış anlamalar ve kişisel algılamalarımız iletişim kurdukça dönüşebilsin. Teşekkürler.